Çiftçilikle uğraşıyoruz. Şeker pancarı ekiyoruz. 2017'de Maribo firmasıyla tanıştım. O zamandan bu yana kadar Maribo çeşitlerini ekiyorum. Özellikle Moli çeşidi. Moli çeşidinde 2017'de deneme yapmıştım. 45 sıra moli ektim ve farklı çeşitler de ektim. Bu çeşitlerin arasında en iyisini moli verdi verim olarak. Bu çeşidi seçmemizin temel sebebi hastalıklara dayanıklı, toleranslı, selkospora olsun, fusarium olsun bunlara dayanıklı. Verim olarak zaten süperdi. Anlatmaya gerek yok yani. Çiftçilerimizin ekmesi lazım. Moli kendini kanıtladı dedim. Geçen yıl 200 dekar yerde ektim. Bunların içinde en iyisi yani güvenebileceğin en güzel çeşit moli.